Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Herkese hayırlı, bereketli Ramazanlar diliyorum. Bugünkü menümüzde pesto soslu makarnamız var. Şimdi videomuzun yapım aşamasına geçebiliriz. Kaynar suyun içerisine bir paket e, makarnamızı alalım. Ben kıvırcık makarna tercih ettim. Siz dilerseniz e, boru makarna veya fiyonk makarna, hangi makarnayı istiyorsanız e, tercih edebilirsiniz. Suyun içerisine e, attım makarnamı. Şunu da belirteyim hemen, e, tuz eklemedim makarnanın üstüne. Çünkü tuz e, pişmesini geciktirecektir. Makarnalarım e, altı yedi dakika içerisinde pişti. Şimdi bir süzgecin içerisine alıyorum ve soğuk su gezdiriyorum üstüne makarnalarımın e, hamurlaşmaması için. Makarnaları şöyle soğuk sudan geçirdikten sonra orada biraz bekletiyoruz. Ee, bir tane uygun bir tencerenin içine şöyle çeyrek çay bardağı kadar sıvı yağımı aldım. Ve üzerine iki yüz mili, e, milimlik sıvı kremamı ekledim. Şöyle biraz e, kaşık yardımı ile karıştırıyoruz. Yağla krema birbirine geçsin. E, şimdi ben bunu e, marketten aldım. Şok markette e, rahatlıkla bulabilirsiniz. E, hemen belirtmek istiyorum. Kavanozun yarısını ekledim. Tamamını eklemiyorum. E, tercihinize göre yani bunu arttırıp e, azaltabilirsiniz. Ama azaltmanızı pek önermiyorum. E, bu arada bu makarna tarifini bir takipçimin kanalında görmüştüm. E, ve çok merak etmiştim acaba pesto soslu nasıl oluyor diye. Hemen alıp denedim e, ve inanılmaz bir tadı vardı. E, çok sevdik biz ailecek, çocuklarımız da e, çok bayıldılar buna. Şimdi e, sosun yarısını aldım ve üzerine e, bir çay kaşığı karabiber ekledim. Ve şöyle bir güzel karıştırıp soteliyorum.
Şimdi e, soğuk sudan geçirmiş olduğum makarnalarımı da birazını ekleyip karıştırıyorum. E, tekrar diğer yarısını ekliyorum. Yani hepsini birden dökersek eğer karıştırmakta zorlanabiliriz. E, o yüzden hep azar azar. Ve artık tamamını döktüm. Ee, bir güzel sosun her tarafına gelmesini sağlıyorum. Hemen şunu belirtmek istiyorum. Damak e, tadınıza göre tuz atıp atmamak size kalmış. Çünkü pesto sosta da biraz e, tuz olduğu için e, bana biraz tuzsuz geldi. Şöyle e, bir çay kaşığı kadar diyebilirim. Tuzumu ilave ettim. Ve tekrar bir tur karıştırıyorum. Makarnaları ezmemeye özen gösterelim lütfen. Bir beş dakika falan dinle, e, dinlendirdikten sonra hemen servis tabağıma alıyorum. Üzerine ben e, bir kase kadar kaşar peyniri rendelemiştim. E, gerçekten çok yakışıyor. Bu şekilde denemenizi tavsiye ediyorum. Ve deneyecek olan arkadaşlara da şimdiden afiyet olsun diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.